Hortum yanlışlıkla çocuğun hava borusuna gidiyor ve çocuk ne oluyor? Hayatını kaybediyor. Şimdi bu tip şeylerde ne oluyor? Hep biraz soğukkanlı hareket etmek lazım. Bu kutu burada acaba boş olabilir miydi, olmaz mıydı vesaire gibi. Yani bu tabii biraz daha acillik bir durum ama bunun gibi pek çok başımıza şeyler gelebiliyor.
Evet.
Demek ki önce telaş etmemek lazım. Sahiden hastalıklarda bu çok önemli. Bir soğukkanlı bakmak lazım. Osman Hocam'ın dediği gibi acaba benim yaptığım bir şeyden mi bu oldu? Ne yapsam bu geçebilir gibi. Biraz çünkü bu vücut bizim birkaç bin yılda oluşan bir vücudumuz yok. 3,5 milyar yılda bir tek hücreli canlıdan insan olduk. Ve neticede hep doğayla, etrafımızla etkileşimli olduk. Bizim içimizde muazzam mekanizmalar var Pelin Hanımcığım. Yani bir yerimiz ağrıdığı zaman o ilaçtan önce içeride yüzlerce hormon, yüzlerce enzim, hatta kendi faydalı bakterilerimiz, onlar hep harekete geçiyor. Bizi iyi etmeye çalışıyorlar.
Bizim aslında ne kadar kıymetli savaşçılarımız var.
Biraz onlara vakit bırakmamız lazım ki bizi iyi etsinler diye. Ama vakit bırakmadan dışarıdan bir şey yuttuk mu dengeyi bozuyoruz bazen.
Aynen öyle.
Ve çoğu savunma mekanizmasını farkında olmadan bozuyoruz. Yani enfeksiyonlarda ortaya çıkan ateş aslında o virüslerin veya bakterilerin çoğalmalarını, vücudu işgal etmelerini önlemeye yönelik bir olay. Ateşi düşürdüğünüz zaman virüslere, bakterilere hadi daha kolay yayıl bu vücuda, bu çocuğun vücudunu daha kolay işgal et gibi bir kolaylık sağlıyoruz. Bir konu çok önemli söylediğiniz. Kendiliğinden iyileşme. Hiçbir canlıda insan vücudu kadar mükemmel bir kendiliğinden iyileşme sistemi yok. Spontan healing dediğimiz kendiliğinden şifayı bulma. Yani doğa kendiliğinden bu donatımlarla zaten bir gelişmiş ve ortaya çıkmış. İnsan vücudu da inanılmaz bir kendiliğinden gelişme, iyileşme gücüne sahip. Yani parmağınız kesiliyor, bir bant koyuyorsunuz üzerine. O kendiliğinden orada bir takım kök hücre faaliyetleri yeniden bir doku yapılıyor. Yani neredeyse, tabii bu insan için mümkün değil ama bazı canlılarda kuyruğu kopuyor, kuyruk yapıyor yeniden.
Evet.
Bırakın o biraz kendini iyileştirsin. Kolunuz kırılıyor, ortopedist o ikisinin arasında bir takım dikişler atmıyor. Kemiğin uçlarını bir araya getirdiği zaman iki kemik birbirine kaynıyor. Yeter ki siz onu sadece doğru ve düzgün olacak şekilde ucuca getirin. Ve burada iyileşme süreçlerini sağlayan şey, biraz önce çok güzel söyledi bizi izleyen sokakta konuştuğumuz kişiler. Ne dediler? Dediler ki bir hava alsın. Şimdi yok bu yeni tıpta. Hava değişimi diye bir şey vardı, ben size daha önce de anlattım bunu. Yani asker biraz sıkıldığı zaman ülseri azardı veya migreni tutardı. Onu bir hava değişimine gönderirlerdi. İstirahat, tebdili mekanda ferahlık vardır.
Tebdili mekanda ferahlık vardır.
Ya da istirahat etmek. İstirahat ettiğiniz zaman vücudunuzun bütün tamir mekanizmaları Başka yere harcadığı enerjiyi sizin vücudunuzun o kısmına doğru yönlendiriyor. Yani onun için insanlar hastalıktan iyileşmeye geçerken nekahat dediğimiz süreyi istirahatle geçirme konusunda hassas davranmalılar ve vaktinden önce gitmemeliler, dönmemeliler işlerine. Bir başka boyutu daha var. Çok sık yaşıyoruz büyük şehirlerde bunları. Nedir? Çocuk hasta, iyileşmeden kreşe tekrar gönderiyor aile. Ve yani aslında siz sadece çocuğunuzu tehlikeye atmıyorsunuz, sağlam çocukları da tehlikeye atıyorsunuz, onlara bulaştırıyorsunuz. Yani pimpon topu gibi o çocuk tamam bir gün önce sen gönderdin, 5 gün önce gönderdin ama öbür alan çocuk 10 gün sonra topu yine pat senin çocuğuna atacak. 15 gün sonra yine beta enfeksiyonuyla çocuğun ateşi yine yükselecek. Yani bu sağlık konusunda bilgilenme işi, sağlığı yönetme ve geliştirme, takip etme işi biraz önemlice.
Evet. Benim aslında aklımda çok kritik, çokça karşılaştığım ve itiraf ediyorum kendimin de yaptığı bir hata var. Bandımızı bir tamamlayalım, üzerine onu soracağım.
Tabii.
Doktor nezaretinde alırız biz ilaçlarımızı.
Muazzam bir hani rahatsızlığım olursa giderim doktora. Yoksa kendi kendime geçiririm.
Tabii ki öncelikli doktor yani hani araç varsa hemen doktora götürmek isteriz yani.
Önemli bir hastalık olduğu zaman doktorun tavsiyesi üzerine devam etmek zorundayız.
Genelde ağrı kesicileri kullanıyorum yani.
Ailede bir başkasına ait ilaçlardan alıp kullanmak falan yanlış bir şey. Mutlaka doktora başvurmak lazım.
Tabii ki özel doktorum var, aile doktorum var. Doktorun verdiği ilaçları kafamda tutuyorum. Hangi hastalıkta gideceğim? Yani acil önleme durumunu kendim yapabiliyorum ama neticede gene doktora götürüyorum.
Şimdi orada biri dedi ki ailede bir başkasına ait ilacı kullanmak elbette yanlıştır dedi. Evet, bunu hepimiz biliyoruz ama itiraf edelim ki hepimiz şunu yapıyoruz. Aa işte geçen gün annemin de başına gelmişti, işte komşumuz Ayşe Hanım'ın da başına gelmişti. Burnu tıkandı, öksürdü, ona doktor şu şu ilacı yazmış. Nedir o ilaç? Hemen git eczaneye al ve aynı şekilde kullanmaya başla. Yapılıyor, bu çok sık yapılıyor. Yanlış mıdır yoksa hani böyle bazı daha hafif gördüğümüz sıkıntılarda olur olur hani o da bir yöntemdir diyor musunuz?
Evet, tabii ki bence yanlıştır. Yani ben çok ilaç sevmeyen bir hekimim. Zaten o ufak tefek rahatsızlıklar dediğiniz, yani gripal enfeksiyonlar, basit ishaller vesaire gibi bunların çoğu zaten ilaç almadan hallolacak şeyler sahiden.
Baş ağrısı, diş ağrısı.
Yani biraz sabretmek, demin söylediğimiz o vücuttaki mekanizmaya biraz işi bırakmak, o iyi edici mekanizmaya ve bu arada sadece dinlenmek. Yani mesela ağrı varsa bunu yine vücut size diyor ki dinlen diyor, ağrıtıyor sizi. Biraz istirahat et, işe gitme diyor.
Ve sıvı alımını artırmak gibi basit tedbirlerle halletmek lazım ama tabii ki 40 yılın başında bir ağrı kesiciye ihtiyaç duyduğunuzda alabilirsiniz ama yani ona bile ben onay vermiyorum. Çünkü bu son yıllarda ağrı kesicilerle ilgili pek çok araştırma var. Mesela pek çok ağrı kesici grubunun kalpte tehlikeli aritmiler yaptığını biliyoruz. Mesela bizim ülkede laf açıldı diye söylüyorum, parasetamol grubu
Hı hı.
çok kullanılan bir ağrı kesicidir ve kamuoyunda şöyle bir intiba vardır. Mesela parasetamol grubu ağrı kesiciler hiçbir yan tesiri yoktur, korkmadan alabilirsiniz gibi. Halbuki Amerika'da karaciğer nakli yapılan insanlarda bu nakiller neden yapılıyor diye bakıldığında bir numarada parasetamol grubu ağrı gidericiler var. Yani bunlar da karaciğere son derece zararlı ilaçlar. Demek ki ağrı kesicilerde bile, o basit ilaçlarda bile hep biraz sabretmek lazım. Çünkü vücudun yine kendi ağrı gidericileri var. Önce işi o endorfinlere bırakmak lazım. Onların halledemediği durumlarda tabii bir doktor önerisiyle ilaç alınabilir yani.
O ağrı kesicilerde bir alışkanlık yaratıyor mu? Yani ben onu görüyorum. Çok ağrı kesici alıp da hani artık ağrı kesicinin de fayda etmediği insanlar var. Ben çok fazla ilaç kullanmam. Ben ağrı kesici aldığımda hemen kesiyor. Yani bunun acaba benim az kullanımımla alakası var mı?
Yani bağımlılık yapan ağrı kesici grubu apayrı bir grup. Ama biraz önceki Murat Hoca'nın söylediğini bir tekrarlayalım. Bizim bu programımızı izleyenler burada ilaç öğreneceklerini pek düşünmesinler. Tam tersine bizi izledikçe ilaçtan vazgeçeceklerine emin olsunlar. Ne kadar az ilaç varsa hayatınızda sağlığınızın o kadar iyi olacağına emin olun. Ama ilaçların iki ucu keskin bıçak olduklarını unutmayın. İlaçlar fayda verdikleri kadar acemi ve yanlış kullanımda zarar da verebilirler. Ama ilaçlar hayat kurtarıcı moleküllerdir. Yani bugün eğer insan ömrü son yüzyılda ortalama %30, %'yi uzadıysa bunda ilaçların çok ciddi katkısı var. Farmakoloji biliminin, farmasötik endüstrinin, ilaç endüstrisinin çok büyük bir katkısı var. Ama aynı moleküllerin insan sağlığı üzerinde çok ciddi zararlar olduğunu da biliyoruz. Bu nedenle ilaç kullanmanın belli kuralları olması lazım Pelin Hanım. İlaçları doktorlar yazar. Bu birinci kural. İkincisi, her ilaç kişiye özeldir. Yani o kişi için üretilmiş değildir ama o ilacın hangi dozda, ne sıklıkta ve ne süreyle kullanılacağı o doktor tarafından o kişiye göre belirlenmiştir. Sizin için faydalı olan bir ilaç bir başkası için hayati tehdit unsuru olabilecek kadar önemli yan etkilere sahip olabilir.
Hı hı.
Üçüncü konu, ilacın Kullanım süresi ve dozu en az ilacın kendisi kadar önemli bir noktadır. Diğer kullandığınız ilaçlar ilacın etkileşimi, hatta vitamin, mineral veya bitkisel destek diye doğal diye yuttuğunuz maddelerle ilaçların etkileşimleri de bambaşka ve üzerinde özellikle düşünülmesi gereken bir alan. Yani ilaç konusu bizim de hekimler olarak maalesef yeteri kadar önemsemediğimiz bir konu. Peki biz hekimler yeteri kadar önemsemiyoruz da başkaları önemsiyor mu? Hayır, önemsemiyor. Eczacılarımız da eczanelerinde pek fazla durmuyorlar. İlaçları eczacılarımız değil, eczanedeki kalfalar veriyor. Biz bekliyoruz ki ilaçlarda bizim yaptığımız hataları eczacılar düzeltsinler. Çünkü ilaç bilimi eczacıların esas olarak bildikleri bir alan. Doz hatalarını düzeltmeleri lazım veya zaman hatalarını düzeltmeleri lazım. Gerekiyorsa bizi aramaları, yani ikinci bir süzgeç olarak çalışmaları lazım. Ama biz hekimler de ilaç konusunda eczacıları yeteri kadar ciddiye almıyoruz. Yani eczacılardan yeteri kadar faydalanmıyoruz. Halkımız da doktor ilaçta ne kadar lazım, eczacı ilaçta ne kadar önemli bilmiyor. Aslında eczanelerin her birisi semtlerin köşelerindeki sağlık noktaları ve bir süzgeç noktaları, bir süzgeç gibi çalışmaları lazım. Yani bu ilaç konusu, ilaç israfı konusu, ilaca bağlı hastalıklar konusu, ilaç bağımlılığı konusu, ilacın getireceği medikamantöz hastalıklar dediğimiz ilaç sonucu oluşan hastalıklar konusu bambaşka bir alan.
Evet.
Ama bunun çaresi şu: mümkün olduğu kadar ilaçtan uzak, çok gerekmedikçe ilaç kullanmadığımız yeni bir tıp anlayışı zaten geldi. Kapımıza dayandı ve bugüne kadar önemsemediğimiz doğal ilaçlar veya doğal tedavi yöntemleri biz hekimler istesek de istemesek de bugün hayatımızı daha fazla işgal edecek, hastalarımızı daha fazla meşgul edecek ve onların daha çok ilgisini çekecek.
Şimdi madem dedik ki bu programın başında daha iyi, daha güzel bir hayat ve şimdi de son verdiğiniz mesajlar, evet ilaç gerekli durumlarda çok önemlidir ve hayatidir ama mümkün mertebede eğer durumumuz müsaitse bu durum buna ilaçtan da uzak duracağız. Peki iyi ve güzel sağlıklı hayat dediniz. Madem ne öneriyorsunuz diyenlere biz bu hafta bir doğru bilinen yanlışlar gibi düşünün. Yine bir sokak röportajı. Şimdi herkes yağ kullanıyor.
Evet.
Malum yemeklerde kullanıyoruz, kahvaltıda kullanıyoruz. Ve biz de sorduk hangi yağ zararlıdır diye. Çok ilginç cevaplar aldık. O cevaplar üzerinden yine doğruları hocalarımızdan dinleyelim.
Bütün yağlar daha çok zararlı bence, zeytinyağından hariç.
Hayvani yağlar.
Biz tereyağında kolesterol oluyor diye korkuyormuşuk, meğer değilmiş. Tereyağı bol bol yemek lazımmış. O en zeytinyağı bilmem şu, onu yiyen halbuki esas kolesterol yapan oymuş.
Bitkisel hani margarinler var ya, onlar.
Sıvı yağ, genelde tereyağı tercih edilir. Zeytinyağı tercih edilir. Diğer yağlar biraz zararlı insanlara.
Bitkisel yağ tamamı zararlı. Hayvansal yağ da zararlı ama çok az olmak şartıyla onu uzmanlar yiyebilirsin diyorlar. Az olmak şartıyla ama. En iyi yağ hangisi biliyor musun? Bak birincisi zeytinyağı, fındık yağı. Fındık yağı var ya, fındık yağı bütün hastalıkta iyi gelen, damar sertliğine, mideye, kolesterole iyi gelen bir yağdır.
Hangi yağ daha zararlıdır? Ayçiçek yağı, bitkisel yağlar, trans yağlar olduğu için midedeki asitlerin molekül yapısına ters için zararlıdır.
O katı yağlar, mesela margarin çok severdim, yerdim. Onları yemiyoruz. Öyle tereyağı, peynir falan onları süt tüketiyorum.
Katı yağlar daha zararlıdır. En sağlıklısı tereyağı, inek de olmadığı için tereyağı da bulamıyoruz.
Trans yağı.
Trans yağ, margarin, 10 numara yağ.
En sağlıklı zeytinyağı. Onun üzerinde yağ tanımam. Sızma zeytinyağı. Ondan sonra tereyağı gelir.
Zeytinyağı, tereyağı, kızartmalara işte ayçiçek.
Ayçiçek yağı, bir de bazen de margarin yağları.
Şimdi doktorların tavsiyesine göre yağlı şeyler yememek gerekiyor. Ya tereyağı gibi bilmem şunlar bunlar. Ama biz hepsini yiyoruz şu anda. Ben yayla adamıyım.
Sıvı yağ da tüketiyoruz, katı yağ da tüketiyoruz. Yani katı yağ zararlı olduğunu biliyoruz. Damarları tıkadığı için genellikle sıvı yağ kullanıyoruz.
Kafalar biraz karışık.
Ama ne kadar da çok bilgililer. Bakın trans yağ meselesi. Bundan 10 sene önce trans yağ konusunda ben size çok samimi söyleyeyim. 10 tane hekime sorun, 9'u trans yağın ne olduğunu bilmezdi. Bugün hala 5'inin bildiği kanaatinde değilim. Beni affedin. Böyle yani doğrusu bu. Yani gülmeyin. Ben 1993 yılında Hürriyet Gazetesi'nde yayınlanan bir röportajımda demiştim ki o zamanki Cumhurbaşkanı Demirel omega 3 kullanıyor. Ertesi gün köşkü faks yağmuruna tuttular. Böyle bir ilaç yok, nereden çıktı filan diye. Şimdi herkes omega 3 tutuyor. Omega 3 almadan sokağa çıkmam abi diyor çoğu insan. Yani aslında bütün mesele nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? Biz hekimler de Sağlığın korunması, geliştirilmesi, güçlendirilmesi konusunda hiçbir eğitim almıyoruz okullarda. Hekimlik iki şeyin üzerine kurgulanmış durumda. Modern hekimlik dediğimiz, bu çok yücelttiğimiz, aslında yüceltmemiz de tabii ki gerekiyor ama yanlışlarını da görmezden gelemeyiz. Hekimlik iki şeyin üzerine kurulu. Teşhis et, tedavi et. Çünkü teşhiste para var, tedavide para var. Yani endüstri zaten tıbbı yönlendiriyor, teşhis ve tedavi endüstrisi ve her konuda olduğu gibi bu konuda da üzülerek söyleyelim ki parayı veren düdüğü çalıyor. Ama esasında hekimlik mesleğinin mesleki ve sanatsal tarafı bize önce sağlığı korumayı, güçlendirmeyi, iyileştirmeyi, hastalıkları erken tanımlamayı, çabuk geçiştirmeyi ve eğer bunlar mümkün olmuyor ise mümkün olduğu kadar kişiye zarar vermeden tedavi etmeyi öğreten bir bilim olarak önümüze konuyor. Şimdi böyle baktığımız zaman bu beslenme konusu nefes alıp vermek kadar önemli bir konu.
Mutlaka.
Ve vatandaşın burada eğer bize diyorsa ki katı yağ, sıvı yağ, doymuş yağ, trans yağ, biz iyi yoldayız. Yani Türkiye son 10 yıldır ciddi bir sağlık depremi yaşıyor. Sağlıkta çok iyi bir iyileşme paketi yaşıyor. Bana göre pek çok dünya ülkesinin çok önündeyiz sağlık konusunda. Ve bu sadece Türk hekimliğinin başarısı değil, Türk sağlık sisteminin bir başarısıdır. Hastanelerimizle, yeniden yapılan sağlık yapımızla. Ama bir taraftan da vatandaşı çok ciddi bilinçlendirdik sağlık konusunda. Yani bundan 10 sene, 15 sene önce karaciğerin nerede <clears throat> bilmeyen bir nesilden bugün işte trans yağlar, margarinler, midede moleküller falan diye konuşan bir yeni Türkiye çıkıyor karşımıza.
Şimdi şu banttan benim anladığım zeytinyağını bir baş tacı etmiş halkımız.
Evet.
Hızlıca soracağım, bu doğru mu?
Şimdi bu doğru. Ben yağ konusunda birkaç şey söyleyeyim. Yağ kullanmayan biri olarak bir genel bilgi vereyim isterseniz o konuda.
Yağ hiç kullanmıyorum deme Murat herhalde.
Şimdi evet, yağ tabii her besinde yağ vardır.
Kullanıyorsun. Hiç kullanmıyor musun?
Hiç kullanmıyorum diyen biri yiyeceklerinde işte biz ekmek yiyoruz. Ekmekte bile yağ var. Neticede bulgurda, şunda bunda her şeyde, nohutta, marulda bile yağ vardır. Dolayısıyla yağ ilave etmiyorum demek lazım.
Ha, bravo.
Mesela bir salata önünüze geldi, böyle bir zeytinyağını.
Gezdirmiyorum ben.
Gerçek.
Evet.
Mesela sabahleyin ekmek kızarttınız, şöyle bir tereyağını alıp üzerine.
Ama bunu isterseniz öneri olarak sunmayalım insanlara
Ha.
O kişisel bir tercih.
yani, değil mi? Bu kişisel bir tercih. Evet. Ama insanların bir kere hiç yağ ekmese bile insanlar belirli bir miktarda bir kere yağ alırlar. Bunun oranı %12 aşağı yukarı. Dolayısıyla şimdi yağ ekelim mi kısmı var. Ne kadar ekelim? Bir kere bizim Türk toplumu çok yağlı yiyor. Yani sahiden, çünkü neden? Yağ yemeklere lezzet katıyor. Bizde de bu tencere yemekleri olduğu için bana gelen çiftlerden biliyorum mesela. Eşler, hanımlar diyor ki ben diyor koymak istemiyorum ama diyor koca